Ulusal Birlik Partisi ve Cumhuriyetçi Türk Partisi, Cumhuriyetçi Türk Partisi ile sabah saatlerinde, öğlen saatlerinde de Ulusal Birlik Partisi ile görüşecek Cumhurbaşkanı Ersin Tatar. Herhalde onun ardından da bir görevlendirme yapacaktır diye düşünüyorum. Kafalarda bir kurgu var zaten. O kafalardaki kurgu Ulusal Birlik Partisi'ne uyacak. Daha doğrusu şöyle diyelim, yukarıdan gelen kurgu Ulusal Birlik Partisi'ne uyacak. Uydururlar bir şekilde, yani birkaç tane çatlak ses çıkarsa da sorun değil. Sonrasında o uyan kurgu e, yavaş yavaş topluma anlatılmaya çalışılacak ki aslında bu kurgu bizim kurgumuzdu, öyle yukarıdan falan gelmedi diye e, mikrofonların önünde, kameraların önünde çırpınacak siyasiler. Hükümet Partisi, Ulusal Birlik Partisi bunun böyle olmadığını söylesin. İstediği kadar Cumhurbaşkanı böyle olmadığını söylesin. Aynen o şekilde olduğunu da görüyoruz.